Yalnız abi böyle bölüp veriyoruz. İşletim ücreti kesiyoruz. Bir parçasını almak zorundayız. Üç tane bundan alandan bir tane işletim parası alıyoruz.
Afiyet olsun, yiyebilirsin.
Bunu biz alıyoruz. Biz böyle kazanıyoruz çünkü. Şöyle bir parça.
Tabii. Olsun ya, afiyet olsun.
Hayır, onu alma.
Neden?
Alma.
Böleyim vereyim.
Hayır.
Ucunu böleyim.
Hayır.
Ben yarım simiti ne yapacağım? Böyle saçmalık var mı?
Isırmadım ben onu, kopardım.
Niye benim ekmeğimin parasını verip de ekmeğimi geri alıyorsun? Milletimiz bizim zaten her şeyi kabul etmiş, bunu mu etmeyecek?